Ya ben dün bir rüya gördüm, hamileydim. Anlatacağım dur. Vallahi lan yemin ediyorum çok garip bir...
Hayırlı olsun abi.
Anlatacağım dur.
Kaç şavı kıvavı sağ. Ananı bacını sikeyim, çok korktum. Averti değiştirmiştik, çok korktum. Averti değiştirdiğimi unuttum ve çok korktum. Kıpkırmızı oldum amına koyayım.
Anladım abi.
<laughs> Ama bilemezler çünkü İmam Hatip olduğu için. Mitoz bölümü diye bir şey var.
Şansını elde etmiş durumundayız.
Bir dakika, mitoz bölümü.
4 artı 4'ten sonra.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
167 yıllık Beyoğlu Anadolu Lisesi'nde karma eğitim sona eriyor.
Lisedeki biyoloji dersinden evrim teorisi ünitesi çıkarıldı.
Tüm neticesinde
Hayatımda yaşadığım en çirkin.
Mansur Yavaş sana tweet... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <gasps> Tutmayın. Yazdığını gördünüz. <laughs> Ya.
Ya sevişebiliyorlar, ne bileyim, hamile kalabiliyorlar falan. Ya. Fıtratında var <laughs> arkadaşlar. Fıtratında var, anladın mı? <laughs>
Olan başta Ali olmak üzere Ülkücü Etsu'ya ve Maymun Behiç'e teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum sizlere. Yayınıma da iyi geceler deyip siktir olup gidiyorum. Herkes kendisine çok iyi baksın. Çok güzel yayındı. Bir sonraki yayınımız salı günü olmak üzere. Cabin Crew Cross Check. Cabin Crew Cross Check. Boom. Boom. Dur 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 dur. Dur yavşak seni yavşak. Ne yapıyorsun lan sen he? Ver dokümanları ver. Ver ver. Yok araba temiz çıktı temiz, bir şey yok bir şey yok. Amcık seni. Amcık seni dur dur. YTM 845 RC ha. Tamam o doğruymuş. Oley.
Oha ruj oldu. Oha bu ne?
Öptüm işte.
Abi ben... Bir dakika, bir dakika. Öpmekten korkan anasını sikim, gel. Gel. O, o, o ruj oldu. O, o.
Dedin öpmek böyle bir şey.
Abi Ruj oldu.
Yeter, yeter.
Şimdi abla görüyor. Konuşacağız.
Hocam ne diyorsunuz amına koyayım? Ya burada olan bu arada ya anlamayanlar falan vardır da arkadaşlar bu yani ironidir ha. Yani arkadaşlar bu ironidir. Tamam mı? Bu ironidir yani. Burada aslında böyle düşünen insanlarla dalga geçiyor. Haberiniz olsun.
Bak sonra fotoğrafını biri görür, nefsine hakim olamaz, siker karını. Tamam mı?
Duysa, halim duysa, dert etme derdin buysa, artık ayrı gayrı.
Peki Şafak mı 100 bin bit mi deseler hangisini seçersin?
100 bin biti seçerim.
Ya düşünmeden cevap verdiğin için biliyoruz amına koyayım. Çünkü burası hype kanalı.
<laughs> Çünkü para bende 8. planda, anladın mı o yüzden. Yok lan Şafak'ı seçerim. Salak mıyım oğlum ben? Şafak'ı seçerim. Çünkü 100 bin bit bir kere gelir. Şafak burada olursa hep gelme ihtimali var. <laughs> Biraz mantık yani, anladın mı sadece?
Şafak kart bloka falan yemedi değil mi kanka?
Kas nerede kanka? Aa bu işte oğlum. Burada mı kırıyorum? Şöyle. Doğru mu? Şu. Sikim.
Keşke ben ölünce görmeseler ya.
Boya tamam. Yükler tamam.
Oğlum siz işinizi mi de geldiniz bu yayına? Beni delirtmek için mi geldiniz lan? Amına koduklarım.
Ya oğlum kötü oynamıyoruz ki. Cem'in skoruna bak kanka. Kimse kötü oynamıyor. Flame yapma artık ya insanlara.
Cem Bayağı.
Ya vuruyoruz adam.
E sıfır vuruyorsun, sıfır!
Baka gerek.
Sen öyle düşünme onu.